Hepinize bir şuşlar bunu seninle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bak sikeceğim artık. Bugün sizlerle birlikte gördüm ki bütün ünlü YouTuber'lar Fredbear modunu çekmiş. Çekmiş. Foxy modu ben mobilde bulamam ama Fredbear modunu çekmişler. Dedim ben eşek miyim? Ben niye modunu çekmiyorum? Ama onun normal Hello Neighbor modu değil yani. Psychopath Hunt'un birinci versiyonu Fredbear'la oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bu arada kaçırmayın ha. Çok eğlenceli anlar yaşanacağını düşünüyorum. Hadi bay bay. Evet, oyunumuzun ekranına geldik abi. Şu an Fredbear'ın tam kendisi tam ortamızda. Tanıyorsunuzdur. Tipine bakayım. Tipiniz. <laughs> Tamam. Extreme'de oynayacağız. O bir baba pro olduğu için, o bir hızlı olduğu için super fast modda oynayacağını düşünüyorum. Tamam. 5 günümüz var ha. Bir dakika lan. Şurada kapanlarımız var. Ne alakası? Bu da oyunun yapımcısı galiba. Ona buradan teşekkür ederiz. Bu oyunu yapmış, biz de oynuyoruz. Daha iyisini yapmayı nasip etsin Allah. Ona bir Fredbear'e bakalım ya. Şşş. Enayi neredesin? Enayi. Enayi neredesin? Dur bir ses yapayım. Elimiz niye mor? Neyse kafaya takmayalım. <gasps> Ananı sikeyim. O ne hız lan? Oh yes. Ne yapıyor oğlum bu? Acil deneyin. YouTube kanalı var. Acil deneyin. Ne yapacağım oğlum ben? Jockey'i alayım şuradan bari. Geleceğini biliyordum. Reis, ben bu işi biliyorum. Kapanlarımı kullanmayacağım. Bakalım ne olacak. Ne oluyor ya?
Ya bu ne yaz ya? Lan bu Foxy'den de daha hızlı. Ay. Görsen için dökülür he. Ananı kim? Ananı kim? Git. Reis, ben bu işi biliyorum. Asıl Ali sen de ne? Eminim çok korkacaksın. Eminim. Bu moda oynayan altına sıçar, ben söyleyeyim. Reis gel buraya. Ananı sikeyim. Altıma sıçacağım şimdi ya. Yemin ederim. Ruhum kendi. Yemin ederim ruhum kendiliğine gidecek. Kimsenin de haberi olmayacak. Tamam. Ya bu ne yaz ya? Ses yapmaya bile götüm yetmedi ya. Yok abi yok. Bu çok hızlı. Olmaz böyle. Tamam, kesti ayağımı. Game over sahnesini biliyoruz zaten. Geç geç. Altıma sıçacağım ha. Adam bildiğin amcığına turbo takmış ya. Şimdi normal turbo değil he. 05 model. Aslında boyu kısaymış lan bunun. Abi bak dayanamıyorum. Seni bu kapana kıstırmasın.
Ya bu ne yaz? Görse adam altına sıçar ya. Yemin ederim bu oyunda çığlık atmayan varsa gelsin. Düete gelsin kardeşim. Düete gelsin. O adamın bir yüzünü göreyim ben. Onu kim? Onu kim? Abi bu psikopatında ben alışmıştım ya. Reis bak. Yapma şunu ya. Gelmedi. Ya bu ne hız abi, çıldıracağım. Yemin ederim korkudan sinirlendim ha. Korkudan sinirlenen ilk insanım galiba. Duyar mı? Ananı kim? Ne yapıyorsun? Çıkar mı? Yukarıya çıkamadım da. Ateş edemedim. <laughs> Bahane arıyorum. Çok hızlı bu abi. Ezik. Bak çıldıracağım abi. Bu ne ya? Ananı sikeyim, altıma sıçtım. Şakasız ha. Tamam şaka yap.
Bu arada sakın ekstrem modu almayın ha. Ben biraz şımarıklık olsun diye ekstrem modu aldım ben. Ama easy alsaydım bile bu ışık hızında kaçacaktı abi. Ne yarrak değişecekti? He? Ya abi yüzleşelim ola. Tamam, onu anladım. Tamam kardeşim, anladım. Ne diyorum, Psycopath Hunt 2025'in No Escape modu buna bin basa. Yok. Bu Psycopath Hunt 2025'teki No Escape moda bin basar ya. Yani onun gibi değil yani. Bu inanılmaz, akıl almaz bir şey yani. Akıl almaz bir hız yani. Ananı sikeyim. Editte bakacağım, bakalım nasıl korkmuşum. Nasıl salak gibi korkmuşum. Allah'tan ilk başta duymuyor. Tamam. <gasps> En azından yaptım. Bak onun gibi zor işleri yapmak zor oluyor. Gelmedi bu abi. Turbo takmış bu ya. Onu ben oraya atmalıydım işte. <laughs> Yok abi, çok şey var ya.
Oh yes. Yani Psycopath Hunt'un bütün zor modları bunun yanında kuzu kalır ya. Çünkü bu yok, bu akıl almaz bir şey yani. Şey, yemin ederim söylüyorum. Bu gerçekten akıl almaz bir şey yani. Tamam. Oh yes. Abi ben bundan nasıl kaçacağım? Şakasız he. Nasıl kaçacağım ben bundan? Abi ya, of. Abi benim bu ne yapacağım ben bu ya? Bu akıl almaz bir şey. Ben bununla ne yapacağım? Yok abi, bu akıl almaz bir şey. Ben bununla baş edemem. Gerçekten baş edemem. Allah'tan çok kovalamıyor ha. Hızından tabi.
Yok abi, böyle olmuş. Ne yapıyorsun? Abi gerçekten bu akıl almaz bir şey bu arada. Bir easy modda deneyelim. Easy modda deneyelim abi, hadi. Çünkü gerçekten hızı akıl almaz bir şey. Easy modda anlarım da Extreme modda gerçekten dehşet akıl almaz bir şey. Şimdi bir test edelim hızı ne kadar. Biraz da olsa bir şey değişmiş. Bu da bizim için bir fırsat. Ama Extreme mod çok. Yok. Akıl almaz bir şey. Bakayım. Yok ya, bu kolay ya. Olsun abi, easy modda olsa da ben bundan, yok abi, ben bundan tırsıyorum hala. Nedenini sorarsanız az önceki hızını görmediniz mi? Nereye gitti lan bu? Al şunu. <laughs> Ağlayacağım.
Oh yes. Tamam, gel abi. Şu an kendimi psikopatım. Abi ya, of. Kendime gülüyorum ya. Ay ay ay. Helal. <laughs> Oh. Kalbim sıkıştı çok. Çok korktum.
Last orada bitiriyorum. Red buraya gitmiş lan. Neyse. Allah'a şükür bitirdim. Şu an psikopatın Impossible modu bitirmiş gibi hissediyorum ya. Bir de bizim ellerimiz niye mor onu anlamadım. Burada Fredbear'ı göstermemiş tabi. Çünkü Fredbear inanılmaz hızlı. Ama buraya Fredbear'ı koymuş yani. Üşenmemiş. Uf. Ter içinde kaldım ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım ben korkudan şu an altıma sıçtım ama önemli olan sizin eğlenmemiz. Hep sizin eğlenmeniz. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Sizi hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.